Der beiden Länder gilt als angespannt, unter anderem wegen der
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis'in Litvanya'daki NATO zirvesinde yapacağı görüşme komşuda heyecana yol açtı. İngere haber sitesinde yayınlanan makalede toplantının tamamen farklı koşullarda gerçekleşeceği belirtildi. İki liderin de yakın zamanda seçim zaferi kazandığı hatırlatıldı. Türkiye'de yaşanan yıkıcı deprem felaketi ve Atina'yı sarsan tren kazası sonrası iki ülke arasındaki ilişkilerin iyileştiğine dikkat çekildi. Türkiye'nin Mısır, İsrail, Suriye, Ermenistan gibi ülkelerle başlattığı normalleşme adımları hatırlatıldı. Görüşmeden arzulanan sonuçlar üç maddede özetlendi. Buna göre iki ülke arasındaki iletişim kanallarının yeniden kurulması, güven arttırıcı önlemler alınması, göç gibi konularda işbirliğinin geliştirilmesi ve iki ülke arasındaki sorunların çözümü için yol haritası çizilmesi hedefleniyor.